Hayat bazen bir uçak biletiyle değişir. Bazen birkaç günlüğüne kaçmak istersin. Biraz güneş, biraz kahkaha, çocuklarınla geçireceğin sade ama huzurlu anılar. İşte Beth Martin için de her şey böyle başlamıştı. Beth, İngiltere'nin güney kıyısındaki Portsmouth şehrinde yaşıyordu. 28 yaşındaydı. İki çocuk annesiydi. Kocası Luke bir marangozdu. Evi geçindiren, sabah işe erken çıkan, akşam ise yorgun ama gururlu dönen bir adamdı. Ama evin kalbi Beth'ti. O evi ayakta tutan oydu. Çocukları Eloise ve Tommy için hem anneydi, hem rehber, hem sığınaktı. Arkadaşları onun için tek bir kelimeyle hayat dolu bir kadın olduğunu söylerdi. Güler yüzlüydü, yorulsa da belli etmezdi. Herkesin derdine yetişmeye çalışırdı. Ve işte bu aile Nisan 2025'te İstanbul'a doğru bir yolculuğa çıktı. Bekledikleri, hayalini kurdukları tatil başlamıştı. Beth çok heyecanlıydı. Sultanahmet'i görmek, kapalı çarşıda dolaşmak, çocuklarla tarihi yerlerde fotoğraf çektirmek istiyordu. Bu tatil onlara nefes aldıracaktı. Ama o nefes sadece birkaç gün sürecekti. 27 Nisan pazar sabahı uçak İstanbul'a indi. Aile otellerine yerleşti. Her şey yolundaydı. Ama ertesi gün 28 Nisan pazartesi her şey tersine döndü. Beth aniden fenalaştı. Kaynaklara göre bir anda sayıklamaya başlamıştı. Gözleri boş bakıyordu. Bilinç bulanıklığı yaşıyordu. Eşi Luke ne olduğunu anlayamadı. Panik içinde ambulans çağırdı. Ama yardım gelmedi. Beth'in annesi sosyal medyada yayınladığı bir videoda ambulansın tam 2 saat sonra geldiğini söyledi. 2 saat. Bir annenin hayatla mücadelesini izlediği 2 uzun saat. Sonunda gelen ambulansla Beth, Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Bu hastaneyle ilgili Google yorumları iç açıcı değildi ama o anda başka çare yoktu. Beth'in eşi Luke ve çocukları onu son kez o anda canlı göreceklerinden habersizdi. Ambulans sireni İstanbul sokaklarında yankılanırken Beth artık konuşamıyordu. Bilinci bulanıktı. Göz kapakları ağırlaşıyordu. Kucağında taşıdığı çocuklarının sesleri birer birer uzaklaşıyordu. Hastaneye vardıklarında adının Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi olduğunu öğrendiler. Zamanla yarışıyorlardı. Beth hemen yoğun bakıma alındı ama işin en acı kısmı da orada başladı. Luke eşine ne olduğunu öğrenmek istedi ama kimse bir şey söylemiyordu. Doktorlar yüz yüze konuşmaktan kaçınıyor, bilgi vermek yerine yabancı dilde kötü çevirilerle WhatsApp mesajları atıyorlardı. Bir mesajda anjiyografi yaptık, kalbi iyi durumda dediler. Ama birkaç saat sonra kalbi iyi değil, başka bir hastaneye sevk edeceğiz açıklaması geldi. Bir eş düşünün, bir babayı hayal edin. Kendi ülkesinden binlerce kilometre uzakta, karısının hayatta mı yoksa ölmek üzere mi olduğunu bile bilmiyor. Üstelik yanında küçük çocukları var ve onların gözlerinin içine bakıp hiçbir şey açıklayamıyor. Hastane, Beth'in septik şok geçirdiğini söyledi. Başka bir doktor ise toksik hepatit olabilir dedi. Ama hiçbiri net konuşmadı ve her yeni bilgi sadece yeni bir belirsizlik demekti. O sırada İngiltere'den Beth'in annesi de Türkiye'ye gelmişti.
Kızının başına gelenleri öğrenmek, belki onu son bir kez görebilmek için. Ama hiçbir şey bekledikleri gibi olmadı. 29 Nisan 2025 Salı günü, sadece 2 gün içinde her şey bitti. Beth Martin hayatını kaybetti. Luke, o acı haberi çocuklarına nasıl anlatacağını düşünürken, bir de hastane yetkilileriyle yeni bir mücadeleye girişti. Çünkü daha Beth'in bedenini bile görememişken, hastane ondan para talep etti. Tam 1500 euro. Ödemeyi yapmadan eşinin bedenini teslim etmeyeceklerini söylediler. Dahası da vardı. Cenazenin taşınması, işlemlerin hızlandırılması için 20 bin euroya yakın bir bedel istediler. Parayı ödeyememiş olsalardı Beth'in cenazesi haftalarca orada kalacaktı. Ama asıl sarsıcı olan daha sonra yaşanacaktı. Luke, Türk savcı tarafından sorguya alındı. Evet, yanlış duymadınız. Kendi eşini zehirlemekle suçlandı. Bir arabanın içine alındı. Yanında tercüman yoktu. Ne sorduğunu anlamadığı, ne söylediğini anlatamadığı saatlerce süren bir sorgu. Sadece yıkılmış bir adam değil, aynı zamanda suçlanan bir adamdı artık. Beth'in annesi o anları hayatının en travmatik sahnesi olarak anlattı. Kızının cesedine ulaşamamıştı. Torunları arabada bekliyordu. Çöküşün eşiğindeydi. Sorgulamanın ardından Luke serbest bırakıldı. Ama hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Beth'in bedeni hastane koridorunda şeffaf bir torba içinde taşındı. Bir plastik torbanın içinde. Evet, insanlar o sırada yanlarından geçip gülüyor, konuşuyor, hatta bazıları poşete çarpıyordu. Ne bir perde vardı, ne bir saygı, ne bir özür, ne bir empati. O, sadece bir cenaze değil, artık bir sayıydı. Aile sadece 30 saniye görebildi Beth'i. Sonra dışarı çıkarıldılar. Sanki bir daha bakmaları yasakmış gibi ve ardından yeni bir savaş başladı. Beth'in cenazesini İngiltere'ye geri getirme savaşı. Yetkililer işlemlerin en az 2 hafta süreceğini söylediler. Ama Luke bunu kabul etmedi. Cebindeki son parayı verdi, kredi çekti ve eşinin bedenini kendi uçuşuyla birlikte İngiltere'ye geri götürdü. Ve işte en korkunç gerçeğin ortaya çıktığı an geldi. İngiltere'de cenazenin resmi otopsisi yapıldığında Beth'in kalbinin yerinde olmadığı fark edildi. Evet, kalbi yoktu, beden gelmişti ama kalp alınmıştı. Aile şoktaydı ve en çok Beth'in annesi yıkılmıştı. Çünkü Türkiye'deki yetkililere açıkça hiçbir organına dokunulmasın diye talimat vermişti. Ama o talimat yok sayılmıştı. Aile, Türk hastanesine neden kalbin çıkarıldığını sordu. Cevap verilmedi. Peki sizce neden? Doktorlar daha önce Beth'in kalbinin iyi olduğunu söylemişti. O halde neden sonra kalp problemi dendi? Ve eğer kalbinde sorun vardıysa kalp neden aileye haber verilmeden çıkarıldı? Neden hala geri verilmedi? Bu bir ihmalkarlık mıydı? Yoksa daha karanlık bir şey mi? Beth'in ölüm nedeni hala açıklanmadı. Kimse net bir şey söylemiyor. Bazı doktorlar kalp dedi, bazıları enfeksiyon. Aile ise başka bir ihtimal üzerinde duruyor. Penisilin alerjisi. Beth, penisilin içeren ilaçlara karşı ciddi alerjisi olduğunu daha önce defalarca belirtmişti. Acaba hastanede bu bilgi göz ardı mı edildi? Yanlış ilaç mı verildi? Yoksa bu ölüm zincirleme bir tıbbi hata mıydı? Ama sorular bununla bitmedi. Kalp neden alındı? Nereye gönderildi? Hala neden geri verilmedi? Ve en kötüsü, aileye neden hiç bilgi verilmedi? Beth'in kalbinin alınması İngiltere'de adli tıp ve basın tarafından büyük bir skandal olarak değerlendirildi. Bu olay sadece bir ölüm değil, bir sistemin sorgulanmasına yol açtı.
Bir annenin kalbi onun izni olmadan alınabilir mi? Sadece yasal olması yeterli mi? Ya vicdan? Aileye haber verilmeden bir organ çıkarılabilir mi? Eğer bu senin annen olsaydı ya da senin eşin, sen ne hissederdin? Luke Martin artık yalnız bir baba. İki çocuğuna hem anne hem baba olmaya çalışıyor. Ama en zor soru şu: annesiz kalan çocuklara ne anlatacaksın? Annen hasta oldu, öldü mü? Organlarını aldılar mı? Tam olarak ne olduğunu biz de bilmiyoruz mu? Bir baba için en zor cümle, cevapsız kalan soruların içinde çırpınmaktır. Beth Martin'in hikayesi burada bitmiyor. Kasım 2025'te İngiltere'de resmi bir duruşma yapılacak. Bu duruşmada ölüm sebebi, tıbbi süreç, kalp meselesi ve olası ihlaller incelenecek. Aile adalet arıyor. Ve şimdi sıra sizde. Sizce bu olayda haklı olan kim? Türk hastanesi mi? Yoksa eşini kaybeden, organı geri alamayan, çocuklarına gerçeği anlatamayan bir adam mı? Bir annenin kalbi ailesine haber verilmeden alınabilir mi? Bu dünyada hangi gerekçe bir kalbin sessizce yok edilmesini meşru kılar? Yorumlarda düşüncenizi yazın. Bu videoyu paylaşarak daha fazla insanın bu sorulara cevap aramasına yardımcı olun. Ve abone olun ki bu tür hikayeler sessizlik içinde kaybolmasın. Beth artık yok ama kalbiyle ilgili sorular hala burada.